Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hep birlikte belli zaten resim çizeceğiz. Resmi öğreneceğiz. Az önceki minik şeyden de anlamışsınızdır. Kötü çizenler varsa koşsun buraya. Neyse 10 abone olduğundan bahsedelim. Komik şeyler de çekerim. Yani neden beğenmiyorsunuz bilmiyorum videolarımı. 10 yaşına geçmek üzereyim. Yani 9 yaşındayım. 3. sınıfım. Göç gönderildim. 4. sınıfa gidecektim. Yani bunların hepsi üst üste geliyor. Ve hayır abla sen kötü çizersin demeyin. Ya da kardeşim sen kötü çizersin demeyin. Neden? Çünkü Sarıçam Bilsem'e yazıldım. O kadar güzel çizdiğim için. Neyse övünmek gibi olmasın. Yani içeriğimi beğenmiyorsanız ben size komik videolar, oyun videoları da çekerim. Neyse devam edelim. Lütfen abone olun ve like atın. Link link. Neyse hemen videoyu durdurmadan geçeyim. Böyle karalamalar yapın ilk önce. Böyle böyle çizgiler yapın, videoyu durdurup bayağı bir zaman harcayın. Böyle böyle eliniz alışır resme diyemedim. Devam edelim. Şimdi önünüze bir bardak ya da nesne alabilirsiniz. Ben bardak aldım ve çizdim. Burada görünüyor. Zaten çizgilerle, yuvarlaklarla, karelerle yapmışım. Biraz sizi bekleyeyim hadi. Tavşancık geliyor. Tavşancık resmi beğendi. Çık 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 çık. Gitti. Neyse. Biraz bekledim doğrusu. Şimdi biraz bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi bir konuya geçelim. Farz edin burada güneş var, burada ay var. Yani gölge. Bir yuvarlak çizin. Ve bunu gölgelendirin.
Yine videoyu durdurup yapabilirsiniz. Sonra imzalara gelelim. İmzalar önemli şey bir tane resim için. Ve yani özellikle resimlerde, çünkü <coughs> pardon, biraz hastayım da. Ne diyeyim yani. <coughs> Pardon, buraları geçeceğim. Tamam, biraz iyi oldu sesim. Resimde en önemli şey imzadır. İmzasız resim olmaz. Tarih yazacaksınız, imza atacaksınız. Böyle imzalar bulabilirsiniz. Ve resim yapmıştım. Resmimize geçelim. Böyle bir resim çizin. Bekliyorum. Videoyu doldurup yapın yani ama ben çok beklemeyeceğim. Çünkü fıt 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 fıt. Bu kadar beklediğim yeter, yoksa video boşu boşuna gider. Bundan sonra bir tane daha resim çizeceğim ama bu o kadar detaylı olacak ki inanamayacaksınız. Böyle kıyafet, moda tasarım yapabilirsiniz. Ve o güzel mi güzel, detaylı mı detaylı resme gelelim. Ve o bu. Sizce güzel mi? Neyse. Video 4 dakikalık oldu biliyorum. Evet. Yani 5 dakikalık ama bunu sıkılınca izlersiniz. Yani resim çizmek için kısa olduğunu biliyorum ama üzgünüm. Yine konuşalım şu konuyu lütfen. Neden videolarımı beğenmiyorsunuz? Neden? Neden? Ha, neden? Neden? Ben size yani içeriğimi beğenmiyorsanız babam yaptı. Babam istedi sadece resim çiz diye. Hani komik videolar da atarım. Mesela güzel videolar burçlarla ilgili. Sonra oyun, mobil oyun, bilgisayar oyunları, bir böyle PlayStation oyunları, sonra ne bileyim çoğu çoğu çoğu. Ve neden 10 aboneyim? Neden? Neden? Ne olur, ne olur, ne olur. Abone olun. Abone olun. Ve link atın her videoma ne olur. 3 videom var. Bununla da 4 oluyor. 10 aboneyim. Bu ne biçim bir rezalet bir kanal, ne olur.